Geçen yılın Haziran ayında bir askerin şehit düştüğü haberi Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Derken neye uğradığımızı şaşırdık. Sonra Dağlıca'da tek bir saldırıda on altı şehit birden verdik. Ardından sokağa çıkma yasaklarıyla operasyonlar başladı ve şehitler değil rakamlar konuşulmaya başlandı. Mehmetler, Okanlar yerine üç şehit, beş şehit, bir şehit denmeye başlandı. Gelinen son noktada şehit haberleri bir yana şehit cenazelerinin haberleri dahi birinci sayfalardan iç sayfalara taşındı. Hatta sonra orada bile sekiz sütunlardan iki sütunlara küçüldü. Çünkü günlük beklenen hatta bilindik bir gelişmeye dönüştü. Sıra şehit haberlerine gelince televizyonu kapatan, kanal değiştirdiğini söyleyen çok. Dayanamıyorum artık, çok üzülüyorum diyerek. Ama orada daha dün hala etten kemikten olan, daha dün yüreği atan, fırsat buldukça ailesine sevdiğine telefon açıp iyiyim diyen o canlar artık nefes alamıyorlar. Ve o evlerde, şehit ailelerinin evlerinde çok ama çok uzun bir süre yüzler gülmeyecek. Gülünecek bir şey olduğunda, hatta tam da gülmeye başlamışken kayıpları gelecek akıllarına. Gülümsemeler yüzlerde solacak. Dayanamıyorum, çok üzülüyorum artık diye o haberlerden kaçmaya başlamış olabilirsiniz. Bu yüzden medya şehit cenazelerine daha az yer vermeye başlamış olabilir. En büyük tehlike de burada başlar. Çünkü herkes için insan hayatı sadece rakamlardan oluşmaya başlar. Ve o rakamların aslında bizler gibi nefes alan, kalbi çarpan, hatta yüreği daralınca korkan gerçek insanlar olduğu unutuluverir. Evet, ateş düştüğü yeri yakar ama canların rakamlara dönüştüğü durumlarda ateş herkesin evine düşmeye başlar. İşte o zaman herkes yanar.
Yapma Mehmet, yapma Mehmet, yapma Mehmet, yapma! Yapma, kalk gel, kalk gel! Kalk gel Mehmet! Kalk gel! Kalk gel, ne olur aşkım, kalk gel! Ne olursunuz götürmeyin! Doyamadım daha, götürmeyin ne olur! Doyamadım. Nefes alamaz bunun içinde. Nefesi kesilir onun. Allah!
Aynı helikoptere bindireceğiz seni Nurdan. Hadi gel.
Bizi ayırmayın ne olur. Ne olursunuz ayırmayın. Beni bırakma ne olur. Beni bırakma ne olursun. Beni bırakma.
Bana Rabbimin en büyük nimetlerinden biri bu Ahmet oğlum doğduğunda onun doğumuyla gelmişti. Ve Rabbim onun şehadetiyle bizi ikinci defa şereflendirdi. Rabbime sonsuz hamdolsun.
Gülüm benim, balım benim, halim benim, bebeğim. Uyan kuzum.
Tek damla gözyaşı dökmedi, sevindirmedi hainleri.
Bugün babanın düğünü değil mi? Bugün ağlamayacağız. Bugün başımız dik yürüyeceğiz. Gururla, onurla, metanetle, kimseyi sevindirmeden. Vatan sağ olsun, bayrak sağ olsun.
Benim yavrumu ben bu gece ondan yatacağım. Bırakmayın burada. Götürmesinler benim yavrumu.
Çok affedersiniz, bir kedini köpeğin yavrusunun elinden aldım sizi parçalar hepsi. Benim son beşiğimdi, en küçüğümdü. El bebek gül bebek büyüttüm. E bu benim sıramdı, onun sırası değildi ki. Bu mekan benim olacaktı. O bana gelecekti, ben ona değil. Taşlar yer değiştirdi. Dünya benim için tersine döndü. Bitti artık. Dayılarımı kaybettim. Vallahi ben annesiydim, kıymıyordum bakmaya. Rabbim bir güzellik vermişti. Bir boy bir endam vermişti.
Kuzum! Kara gözlerine doyamadım kuzum.
Son bakışlar, son sarılışlar.
Kuzum, kuzum, rüyama gel kuzum. Doya doya sarılayım sana kuzum.
Abi gitme. Abi gitme. Abi. Abi gitme.
Elimize hiçbir şey geçmeyecek.
Amcam gülüyor. Gülüyor amcam. Amcam gülüyor amcam.